Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Evet, merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Şu anda Gaziantep'teyiz, Mecidiyehan'a geldik. Tarafımızı belli etmek istiyoruz. Biz Seyit Ali Usta'yı tutuyoruz.
<laughs>
Evet, bu han tarihi bir han. Biliyorsunuz benim adım Melek de burada çekiliyor. Şu an kameraman Ammar. Kendini bir göstersin isterse veya bir ses ver Ammar.
Merhaba arkadaşlar. Gaziantep'e bu sabah varmış bulunmaktayız. Bulunmaktayız derken yani ben vardım Gaziantep'e. Musa kaç gündür burada zaten.
Ver ben alayım.
Gaziantep vallahi ilk geldiğim andan itibaren beni şaşırtmaya başladı. Aşırı yoğun bir sıcaklık var burada. Zaten havada uçaktayken o sıcaklığı hissedebiliyorsunuz. Ondan sonra karaya indiğiniz zaman daha yoğun bir şekilde geliyor. Bu sıcağa rağmen çok farklı bir kahvaltı geleneği var Gaziantep halkının. Yani ben zeytin peynir beklerken beyran çorbası ve katmer yedim. Yani çok yoğun bir kahvaltı geleneği var burada Gaziantep'lilerin ama lezzetleri tartışılmaz. Özellikle beyran çorbasını size tavsiye ediyorum. Kuzuyu, böyle parçalanmış kuzuyu pirinçle birlikte şey yapıyorlar.
Pişiriyorlar işte, haşlıyorlar. Ondan sonra et suyuyla birlikte size sunuyorlar. Bir de tabii bunun sarımsağı da var. Sarımsakla birlikte haşlıyorlar. Çok acayip bir lezzeti var.
Beğendin mi?
Yani özellikle o sarımsak böyle şey olmuş yani, harmanlanmış böyle kuzu etiyle, pirinçle yani. Adamı var ya böyle yani kendinden geçiriyor. Güzel lezzetler var. Lahmacunu meşhur. Başta bu tarihi handan başlayalım dedik. Burada da bir dizi çekiliyor. Bakalım, devam edeceğiz. Gaziantep'teyiz. Memnunuz.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, şimdi Bakırcılar Çarşısı'ndayız. Burada sırf hediyelik eşya ve bakır imalatı gerçekleşiyor. Burası tarihi bir yer. Hadi gezelim, siz de görün nasıl bir yermiş.
Bu işi mesela ne kadar senedir yaptığını, ne zaman başladığını.
Ben çocukluğumdan beri yapıyorum bunu. Hem okula giderdim, hem işe geldim. Çalışırdım. Ortaokulu bıraktım, mesleğe devam ettim.
Bunu severek mi yapıyordun yoksa mecburiyetten mi?
Severek ya.
Severek.
Mecburiyetten olsa yapamam ki.
Sanatla yapamazsın değil mi?
Yapamaz yani.
Ne kadar sürüyor bir tane böyle?
Bu normal işimiz yarım saat.
Yarım saate bitiyor ha?
Yarım saat 45 dakika.
Peki modeli sen kafadan, hepsi kafadan.
Kafadan hepsi.
Nasıl tutturuyorsun öyle ya? Hepsi baksana sanki çizilmiş gibi.
Yani matematiksel zeka ya.
Artık yap yap gözümüz milimetrik aynı seviyede el alışkanlığı.
Alıştın artık. Peki günde kaç tane böyle çıkarabiliyorsun? Bir günde.
10 tane, 8 tane.
10 tane. Akşama kadar dövüyorum böyle.
Bakırcılar Çarşısı'nın bence merkezi kalbi burası o zaman.
Yani burada çıkıyor işte.
Bura çok eski.
Evet.
Bir de kala altında var. Onda fazla kalmadı.
Evet.
Burası. En eski yer burası.
En eski yer burası.
Evet. Evet.
Evet. Tamam abi. Kendine iyi bak.
Serhat abi çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Kolay gelsin. Şu an Bakırcılar Çarşısı'nın kalbindeyiz. Kalbi burada atıyor yani. Burada imalatı yapılıp aşağıda burada çarşıda mağazalara dağıtılıp satışları gerçekleşiyor. Buradaki
Bakıyorum bir Antepli bir konuşuyorsun. Sen çözdün bu işi.
çözdüm tabii canım. Allah Allah. Antepliyik biz ha. Baştan aşağı geldik. Baştan aşağı burada full böyle hediyelik alabileceğiniz bakırdan yapılmış bir sürü malzeme var. Şu an bizim bulunduğumuz yerde hani Sedat abi, hani burası en eski yermiş. Bakırcılar Çarşısı'nın en uzun ve en eski yeriymiş. Hani burada başlayıp böyle buralara doğru yayılmış yani.
Sen oraya ver abi.
İsim ne senin?
Yasin abi.
Yasin, yaş kaç?
18 abi.
Nasıl olmuş kahve?
Kahve güzel olmuş.
Ben yaptım.
Elazığ'ın hakiki dibek.
Sen ne yaptın? Senin isim ne? Emre. Adam Fenerbahçeli ha.
Kahve güzel.
Adam İçinde süt yok, şeker yok, sadece suyla yapıldı.
Elazığ'ın hakiki dibek kahvesi Sayın abim bu. İçerisinde menengiç, sahlep, keçi boynuzu ve kakül denilen bir tohum vardır. Antep fıstığına benzer ama şifası Antep fıstığından kat kat daha.
Ya sen niye bu kadar cana yakınsın kardeşim ya? <laughs> Vallahi billahi.
Antepli o yüzden değil mi? Antepli olduğu çok belli.
Yüzündeki bu gülümseme hiç eksik olmasın kardeşim benim.
Bu Antep... Eyvallah abi. Bu Antep fıstığına benziyor ama Sayın abim insanın baş ağrısını, ağız kokusunu ve mide ağrısını alıyor.
Yapma ya.
Tabi önce Allah'ın şifasıyla.
Tansiyon da dengeliyor aynı zamanda.
Ben bunu alacağım ama bana nasıl yaptığını anlatman lazım.
Buyur abim, bir bardak daha iç.
Bu arkadaşlar bize kahveyi anlatacak tekrar.
Şimdi ben buna 5 ölçek koyuyorum. Şöyle bizim kutularımızın içinden ölçek çıkar. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3, şöyle 4 efendim. Biz bol koyuyoruz. Niye? Rabbim kesemize bolluk versin diye.
<laughs> Amin, eyvallah.
<laughs> 5 ölçek. Şimdi bu işin püf noktası bu toz hali ne efendim? Bunu bir damla suyla ben çamur kıvamına getireceğim. Niye? İçerken ağzına toz tadı gelmesin. Şimdi bunu iyicene bir karıştırayım. Şu şekil bir kıvam alır. Bu kıvamdan sonra suyumuz neredeydi Emre? Bundan sonra efendim suyumuzu döküyoruz. Ondan sonra ateşi yakmadan önce iyice karıştırıyoruz efendim. İsteğe bağlı şeker veya süt de ilave edebilirsiniz. Süt ve közün üstünde olursa bu lezzeti kat kat daha artar. Şimdi bunu ısıtmaya koyduk. Isıtırken sürekli karıştırıyoruz. Niye? Tadı güzel olsun. Tadı lezzetli olsun. Topak topak kalmasın. Ağza kötü tat bırakmasın diye. Köpürünce altını kapatacağız ve ikram etmeye hazır olacak.
Kaç dakika böyle karıştırıyorsun?
Efendim bunu köpürene kadar karıştırıyorum ben.
Köpürene kadar.
Aynen öyle.
Burada diyor ki, tekrarlar mısın?
Taşırmamaya dikkat edin. Taşınca durmuyor. Bitene kadar taşıyor.
Evet. Bak, burada bir ince işçilik var yani.
Tabi taşınca korkmayacaksınız. Üstüne biraz su koyun, taşması durur.
Bir damla su ekleyin, taşması durur.
Tamam, çözümü de varmış yani.
Aynen.
Ürünümüz en iyisi piyasada. Bakır eşyalarımız da var bak.
Dibeği herkes yapar ama iyisini Elazığ'ın hakiki dibek kahvesi Hanımeli markası yapar.
Geliştirirsen bir. Boya bak tehlikeli ya.
Şuraya alalım baba. Bak şu üstündekiler menengiçtir. Şu üstündekiler menengiç ve kakulenin tohumudur. Şimdi ben üstünü biraz daha karıştıracağım. Efendim Ahmet Yıldız. Ve servise hazır. Buyurun efendim.
Ellerine sağlık kardeşim. Afiyet olsun.
Afiyet olsun abi.
Eli yandı.
Herkesi bekleyici.
Evet, Antep Kalesi'ne geldik. Surları görüyorsunuz. Antep Kalesi'nin surları. Bayağı büyük bir kale. Çevresi 1200 metreye dayanıyor.
Yani böyle biraz şey, bozuk bir yapıda böyle daire olarak tasarlanmış.
Hani milattan önce 3600 yılına kadar dayanıyor.
Yani bu demek oluyor ki bayağı
Bütün dönemi geçirmiş neredeyse ya.
dönemlere şahit olmuş yani, öyle söyleyeyim.
Osmanlı dönemi, Selçuklu dönemi hepsine şahit olmuş.
Bizans İmparatorluğu. Zaten Bizans İmparatorluğu
Zaten Romalılara bir ara Romalıların eline geçmiş galiba.
zaten Romalılar mı, Bizanslılar mı? Tam olarak şimdi çıkartamadım. Karakol olarak kullanıyorlarmış burayı.
Aynen.
Ondan sonra yani Romalılar karakol olarak kullanıyor. Sonra Bizans İmparatoru da burayı dizayn tasarımını değiştiriyor. Dış cepheye böyle burçlarla bir de insan heykelleri falan dikiyor. Tamam mı?
Aynen.
Güzelleştiriyor. Ondan sonra dediğimiz gibi böyle bir sürü dönem görüyor. Osmanlı dönemine geliyor. Osmanlı dönemine geldiğinde buralar böyle mescitler, işte hamamlar, böyle sivil toplumunun uğradığı böyle yapıtlar oluşturuluyor bu kalede.
Sonra Kanuni Sultan döneminde de tekrar restore ediliyor. Kullanım amacı değişiyor ve günümüze kadar geliyor. Şu an müze olarak kullanılıyor.
Kanuni Sultan Süleyman da şunun altını çizelim. Tekrar cephanelik ve karakol niyetine kullanıyor.
Aynen.
Yani böyle konumu gereği yüksek bir yerde olduğu için. Oo, bu serinlik de böyle. Mermiye kafa atacağım.
Düşman kuvveti karşısında.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.
Burası da camiymiş daha öncesinden. Kale Camii. Bu tabi Osmanlı döneminde inşa ediliyor kalenin içine. Cami. Tamam. Yani Osmanlı döneminde çok amaçlı kullanmışız. Daha çok işte sivillerin kullanımına açılmış. Bir tek Kanuni döneminde tekrar karakol ve cephaneliğe dönüşmüş. Ama onun haricinde yine sivillere açık bir aşağı iniyoruz.
Aşağıda görüşürüz.
See you guys.
Arkadaşlar, Antep'in çok ünlü ve tarihiyle bilinen mekanına geldik. Tahmis Kahvesi. Gördüğünüz gibi kahvelerimizi ben bitirdim ama Ammar hala yudumluyor. Enfes kahve. 1635 yılından beri bu kahve ve bu mekan, yani mekan olarak değil mi de tahmis kahve olarak, isim olarak
Hizmet veriyor.
hizmet veriyor.
Bir de meşhur bir kahvesi vardı kardeşim.
Menengiç kahve dedik ya.
Ben onu içiyorum değil mi şu an?
Sen menengiç içiyorsun, ben dibek içiyorum.
Aynen. Arkadaşlar eğer Gaziantep'i böyle gezdiniz, dolaştınız, yoruldunuz, tamam mı? Geleceğiniz tek mekan burası olsun.
Aynen.
Çünkü burada hem dinleniyorsunuz, o koltukları da hani böyle oturma şeyleri, düzenleri de güzel, böyle otantik eski tarz şeyleri var. Oturma düzenleri var burada. Bütün yorgunluğunu alıyor zaten. O menenjit kahvesi de yani o kadar iyi geliyor ki. Ben ilk başta bir limonata içtik değil mi?
Kahvenin adı ne? Ne kahvenin adı?
Menengit kahvesi.
Ya. Menengiç.
Menengiç kahvesi.
Menengiç.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beraber Gaziantep'i gezmiş olduk. Biz bayağı yorulduk. Arkada da ateşimizi yaktık. Şimdi ateşte bir mangal keyfi yapacağız. Sizi bu keyifle baş başa bırakıyoruz. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olup zili açmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.